İster pilot ister yönetici olun, fiziksel ve zihinsel hazırlığınızı sağlamak, havacılıkta güvenli operasyonlar için çok önemlidir. Bugün, pilotların kendi hazır bulunuşluklarını değerlendirmek için kullandıkları İngilizce, uçuşumu emniyetle yaparım anlamına gelen bir kontrol listesinden bahsedeceğim. Bu kontrol listesinin uçuşu destekleyen yöneticiler ve diğer çalışanlar için de kullanılabileceğini değerlendirdiğimi belirtmeden konumuza geçmek istemedim. İngilizcesi parantez içinde yazılı olan kontrol listesine kısaca bir göz atın. Hazırsanız başlayalım. Kontrol listesinin birinci adımı, hastalık kontrolüdür. Uçuş öncesinde kendinize hasta mıyım? Kendimi hastalanacak hissediyor muyum? Sorularını sorun. İkinci adım olan ilaç faktörü için kendinize, uçuşta kararımı ve muhakememi etkileyebilecek veya beni yorgun hissettirebilecek ilaç aldım mı? Sorusunu sorun. Stres faktörü için kendinize uçuşumu etkileyecek derecede sağlık, para, evlilik, aile gibi benzer nedenlerden dolayı stres altında mıyım? Ö sorusunu sorun. Unutmayın, stres havacılık endüstrisinde sessiz bir tehdittir. Anket çalışmalarında pilotların konsantrasyon ve performanslarını etkileyebilecek düzeyde strese sahip oldukları tespit edilmiştir. Alkol faktörü için kendinize uçuş öncesinde son sekiz saat veya son yirmi dört saat içinde alkol aldım mı? Sorusunu sorun. Küçük miktarlardaki alkol tüketimi bile uçuş muhakemenizi ve becerilerinizi olumsuz etkileyebilir. Yorgunluk faktörü için kendinize uçuş öncesinde yorgun muyum veya yeterince dinlenebildim mi? Sorularını sorun. Yorgunluk, uçuş emniyeti için en sinsi tehlikelerden biri olmaya devam etmektedir. Çünkü ciddi hatalar yapılana kadar yorgunluk, uçuş ekibi için belirgin olmayabilir. Kontrol listesinin son maddesi için ise, uçuş öncesinde yeterince ve dengeli bir şekilde beslendim mi? Ö sorusunu sorun. Burada amaç uçuş ekibinin uçuş esnasında kan şekerinin düşmemesi ve açıkmamasıdır. Bu temel faktörleri düzenli olarak değerlendirerek, riskleri azaltabilir ve kendinizin ve çevrenizdekilerin güvenliğini sağlayabilirsiniz. Emniyetli uçuşlar.